Merhaba arkadaşlar. Bugün ne videosu çekeceğimizi ben de bilmiyorum. Annem video çekeceğiz dedi. Bizi masaya oturttu.
Merhaba, ben Ömer'im. Işıl'ın kardeşi.
Ama ne çekeceğiz bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi video çekeceğiz ama Işıl da Ayşe de ne videosu çekeceğimizi bilmiyor. Oturdular, bekliyorlar. <laughs> Onlar için de bir sürpriz olacak. Peki bir tahmin var mı?
Hmm.
Hediye açıyoruz.
Bilmece challenge.
Hediye açıyoruz. Olmayan hediyeler, evet.
<laughs> Bilmece challenge.
Bilmece challenge değil. Başka tahmin var mı?
Yiyecekler gözümüzü kapatıp deneyeceğiz.
O da değil. O zaman ben şimdi challenge'ımızda kullanacağımız materyali getireceğim. Siz bir gözlerinizi kapatın bakayım.
Ben ben arkamı dönebilirim.
Sen de kapat Ayşe gözlerini.
Gözüm
Bekleyin. Sakın gözünüzü açmak yok. Bir dakika. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, açmayın.
Origami bebek mi yapacağız?
Açmayın. Hayır, hayır, açmayın, açmayın. Evet, şimdi üç, iki, bir, aç.
Bu ne? Saksı. Saksı mı boyayacağız? Çiçek mi ekeceğiz? <gasps> Saksı boyayacağız.
Evet.
biri bana.
Bim.
Bir poşeti arkaya atalım. Evet, attık. Evet, şu an.
Arkadaşlar çok güzel. Ben annem bunu söylemişti, ben beğenmiştim. E, al demiştim ama annem o sırada duymazdan gelmişti. Kesin bu video için şey yaptı.
Evet, ben de bunu aldım Işıl yokken ve sakladım challenge'ımız için.
Çok mutluyum. İçinde boyaları da çıkıyor şöyle üçgen. Yani galiba öyle.
Evet. Bim'den aldım arkadaşlar.
Ben açmak istiyorum artık arkadaşlar.
on iki doksandı sanırım fiyatı.
Alar mısın sen
Evet, üşüme.
İki tane olunca yirmi dört lira falan oluyor.
açıyorum.
yirmi dört lira bla bla kuruş.
Evet. Şimdi ablası Ayşe'ninkini de aç, kendininkini de aç, olur mu? Hadi bakalım.
Lo lo lo.
Tamam.
Ayşe, bu arada sen de bize e, video için ne kadar süslendin bir gösterir misin? Şöyle bir yere in de bir güzelliğini görelim. Bakalım. Evet Ayşe.
Karşınızda Miko. Ee, açamıyorum.
<laughs> Ve Ayşe.
Topuklu ayakkabılarım var benim.
Ayşe oradan makas verir misin?
Evet, Ayşe'nin topuklu ayakkabıları.
Kıvırcık saçlarım var benim.
Evet, kıvırcık saçları ve topuklu ayakkabıları.
Çiçek topladım ben bugün. Makas. Aha, koca makas. Makas mı koca makas?
Burada şurasını keserek şöyle.
O.
Süslü Ayşe'miz. Evet.
Aa, uçtu.
Oy, oy, oturdum.
Açıyoruz. Çok mutluyum. Bunu yeni evde odama koyacağım.
Aa, be ses yapma. Video çekiyor.
Açamıyorum.
Makasla açarsın ancak.
Tamam abla sana onu Ayşe'ye ver istersen, sen onu aç.
Tamam.
Al bakalım Ayşecik.
Ben geldim.
Evet, Yaman da geldi.
Saksı mı açıyorsunuz?
Saksı açıyoruz.
Saksı boyayacağız.
Bakalım.
Saksı boyayalım.
Bu saksı seramik kırılabilir, o yüzden güzel tutalım.
Hmm. İçinden.
İçinde boyalar da var. Ayşe dikkatli ol. Kırma.
İşte böyle. Renk renk boyalar.
Ben boyayayım, ben boyayayım, ben boyayayım, ben boyayayım.
Sen sandalye çek, otur bakalım Yamancık.
Ben boyayacağım, ben boyayacağım, ben boyayacağım.
Oh, oh, oh.
Ve Işıl açıyor.
Ben Ayşe sana yardım edeyim mi sana?
Anne darbe almış.
Olsun, önemli değil, o altında olabilir o kadar.
Ben yardım edeyim sana Ayşe.
Sen bir dakika bunları tut, çek bakalım kızları bir dakika.
Ayşe sakın yardım etme.
Tut çek, tut çek, tut çek.
Fırça da çıkıyor içinden.
Vay be, fırça. Fırça çıkıyor.
Ya abi düzgün çek ya. Şimdi ne çizeceğimi düşünmem lazım.
Evet, kutudaki desenler size fikir verebilir.
Evet, kelebek çizmiş.
Mesela bir kelebek ya da balık, çiçekler falan filan falan filan.
Patates çizin bence. Bence patates çizin.
Şimdi bunları kaldırıyorum.
Veya renkleri karıştırıp ten rengi yapıp adam çizin.
Anne açamıyorum.
Şimdi bir dakika, önce bunları bir düzleştirelim. Bu o kadar yamukken.
Yamuk yumuk boyalar her yer.
Direkt içine şöyle koyamamışlar mı yani?
Ayşe'nin aslında bir boyama önlüğü vardı. Onu mu giydirsek Ayşe'ye?
Koyamamışlar ışığı, ne yapacaksın? Koyamamışlar. Karışma sen onlara.
Giydirelim mi Ayşe boyama önlüğünü? Tamam, bekle. Evet, Ayşe boyama önlüğünü giydi. Yine anket yapacağız bence.
Patates.
Bu videonun sonunda Yaman da jüri olabilir.
He, o zaman.
Hadi bakalım o zaman Ayşe, sen ne çizeceğine karar verdin mi anneciğim?
Ee, çizeceğime karar verdim. Ee, yeşil açacağım ama açamıyorum.
Şöyle açacaksın ama. Dur bakalım ben açayım.
Su.
Yaman tut, Ayşe'yi çek bakalım.
Ben de çizeceğime karar
Ayşe'yi
Su.
verdim.
çekelim.
Suya gerek yok.
Susuz bu Ayşe, susuz çizin bunun adı.
Sen olsan ne çizerdin anne?
Sulu boya değil çünkü akrilik boya. Peçeteyle renk değiştirirken peçeteyle sileriz.
Bunu, bu susuz boya, susuz.
Ben ne çizerdim?
Susuz boya. Gözüm kör oldu.
Ha, bunları tek tek koparmak mı gerekiyor? Yok, hepsi birden açılıyor. Tamam.
Susuz boya. Hepsi birden açıldı.
Hepsini neden aynı anda açıyor?
Oo.
Susuz boya.
Çünkü kapaklar birbirine bağlı. Ver bakalım Yamanço. Yamanço'ya saksı almadık.
Parlak yeşil.
Sana da alsa mıydık bir saksı?
Boyardım, bana niye almadınız? Ben boyamayı seviyorum.
Aa, yeşil üstünde sim var.
Ben o zaman koymak için değil, boyamak için istedim.
Sarının üstünde de var.
Ama ben boyayamıyorum.
Hepsinin üstünde.
Fırçamı ver, fırçamı. Hayır, hayır, hayır. Hayır, bandırma, bandırma, bandırma.
Bandırma vapuru, bandırma vapuru.
Ya, ya.
Bandırma, bandırma,
Versene Yaman çocuğa.
Anne.
bandırma, bandır. Ah.
Evet.
Oh şükür.
Evet Ayşe boyamaya başladı.
Ne çizeyim anne?
Ayşe ne çizeceksin?
Boyamak istiyorum.
Çim çizeceğim bir de.
Ayşe çim. Bakalım.
Bence ters çevir çim çizerken masa boyanır yoksa.
Bir şey olmaz, en fazla bu masa boyar.
Sileceğiz masayı. Hadi bakalım. Heh, öyle tut da boya bakalım Ayşe'cik. Boyaları ama Ayşe'ye yardımcı olmak için seni görevlendireyim. Bu boyaları tut sen.
Boyaları tutarım ben.
Tutsun.
Boyaları tutacağım. Boyaları boyaları tutacağım.
Heh, hadi tut bakalım.
Ama sakın.
Hadi bakalım Ayşe. Çimler aşağı doğru böyle uzun uzun olsun bence.
Ama sakın dedim.
Şöyle şöyle yani.
Tamam.
Tamam. Hadi bakalım Ayşe başladı. Işıl da.
Aa, ben de çizeyim karar veremedim.
Neden?
Banı. Bence patates çiz sarıyla. Nasıl fikir? İyi fikir.
Patates.
Patates tarlası çizebilirim ama kahverengim yok. Çok üzgünüm.
Siyahla beyazı karıştı. Sonra?
Siyahla beyaz kahverengi mi ediyor? Gri ediyor siyahla beyaz.
Ha.
Evet Işıl arkadaşlar bunu çizdi bakın.
Ha. <laughs>
Çok güzel.
Ayşe'ninki daha güzel ama.
Annem ben ne çizeceğimi karar veremedim ki.
Ayşecik ne çiziyorsun? Çim çizdiğine göre çiçekler olabilir, ağaçlar olabilir. Değil mi Ayşe?
Bu kadar uzun çimen de yani niçin böyle?
Olur, niye? İstediği kadar çizer. Bence bütün saksının etrafını dönebilir.
Olur.
Ha, hayır yani bu kadar şey böyle uzun.
Hiçbir şey çizemeyen Işıl çizenlere yorum yapıyor.
<laughs>
Anne ama yani şöyle biraz kısa yapabilir yani. Ayşe bu arada çimenleri yaptıktan sonra çevir.
Aferin Ayşe, çok güzel oldu.
Yoksa eğer öyle çizersen ne olur biliyor musun?
Hadi Işıl'cığım.
Aman ellerim boyandı be ya.
Olsun, yıkarsın, bir şey olmaz.
Yıkarsın. <laughs> Ama ne çizeceğime karar veremedim ki.
Hem boyamıyorum hem ellerim kirleniyor.
Ne çizeyim sence?
Beni çiz.
Senin nasıl?
<laughs>
Şeffaf yok. Ne çizeyim?
Ey, ellerim boya oldu hep.
Sen ne çizerdin?
Ben de parmağımla boyayayım mı?
Ee, izin veriyorsa Ayşe.
Parmağımla boyayayım mı?
Hayır.
Balık çiz.
Çim yapayım, çim yapayım.
Abi, sadece parmağınla çimi böyle dokunabilirsin.
Böyle mi? Böyle de.
Zaten yeşil boya bitti.
Evet, gitmiş biraz. Şöyle.
E sen de başka bir tane
Anne burada fırça daha kalın ve daha şey bir fırça.
başka fırçamız var. Kendi fırçalarınızı kullanabilirsiniz.
Kullanışlı fırça.
Böyle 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 böyle.
Ba- kendi fırçalarınızı kullan. Işıl'cığım hadi anneciğim.
Anne rengi karıştırırsam ne olacak? Su lazım.
Ben fırçanı yıkayacağım yeşil bitince.
İki tür yeşil.
Yapma.
Arkadaşlar parmağımı olanı
Ama ne çizeceğime daha karar veremedim ki. Bu kelebeği
Tamam.
Yıkar mısın?
çizeyim mi?
Ayşe'nin fırçasını temizleyeyim.
Anne bu kere...
Yap. Evet Işıl sanırım karar veriyor.
Tamam.
Yaman biraz dik tut. Heh, tamam anneciğim. Çünkü
Arkadaşlar bu arada ben de kanal açtım. Bana da abone olursanız annem aşağı linkini bırakır zaten.
neydi kanalında da söyle.
Yaman yok.
Yaman Tube. Yaman Tube abonelik bekliyor arkadaşlar.
Ama Yaman Türk yazınca çıkmıyor. Yaman Türk yazınca başka şeyler çıktı.
Hı hı. O yüzden linkini bırakacağız zaten.
<laughs> Destek oluyor.
Orada abimin kanalına benim yorumlarıma bakın. Japonya turu falan yazdım. Emojiler gönderdim.
Masaya sana.
Rastgele bir şeyler attım. O yorumlarımı da
Yamancığım dağıtma.
Masaya sanatsal şeyler yapıyorum.
E, e, anne neden yeşil böyle parlak?
Ayşe o nasıl bir çiçek ya?
İnanılır gibi değil.
Ayşe mantar çizdi.
Acaba anca arka plan mı yapsaydım?
Bence saksı.
Güneş, Ayşe güneş çizmedin, güneş.
Ayşe soyut tasarım yapıyor bence.
Güneş çizmelisin Ayşe'ciğim. Güneşi çiz böyle. Çiz oraya. Aferin sana. Sonra evet, parlaklıklarını da çiz.
Yoksa Işıl Ayşe'den fikir mi alıyor?
Hayır, ben bundan söylüyorum.
Hop, hop.
Hı, peki.
Aferin sana.
Evet, Ayşe güneş çizdi.
Oradaki efsane bir güneş oldu. Biraz uzat öyle çizdi. He, efsane. Süper.
Anne baksana ne kadar güzel oldu çimenlerim.
Bak. Düzelteceğiz, düzelteceğiz. Düzeltiyorum kız.
Hiçbir şey elleme, elleme.
Evet, Ayşe ağlayınca Yaman mutfağı terk etti. Aslında Yaman sana yardımcı olmak istemişti Ayşe.
Olmadı öyle güneşim.
Ne kadar güzel. Sence hangi renk yapayım yüzüne sence?
Hadi bakalım. Sarı.
Bence de.
Ben buraya ne yapacaktım?
Ev yapacaktım.
Ev yapacaktın ya.
He evi şu demin bir yer yaptım işte.
Bakın.
Tamam.
O ev mi?
He ev.
Yardım etmemizi ister misin?
Park yapabilirsin, insanlar yapabilirsin.
Park yapacağım.
Park nasıl yapacaksın?
Oo. Bilmiyorum. <laughs> Aklıma geldi söyledim. Resim çizerken yapıyor bazen böyle kaydırak salıncak yapıyor. Bandıra bandıra.
Hata yapacağım.
Fırçanın ucu iğrenç.
Sen kendi fırçanı getirmiştin.
Onun onun ucu şey ee, su boya olduğu için onu kullanmak istemedim.
Hmm.
Akrilik boyada. Akrilik boyada. Bunlar parmak boyası aslında galiba.
Parmağınla da boyayabilirsin tabii.
Altı renk, aa akrilikmiş. Altı renk akrilik boya, fırça, siyah
Akrilik ama
Parmağımı boyayacağım acısın.
fırça. Obje mi? Bu obje mi? Saksı bu.
Gerçekten boyayayım mı parmağımla?
ama böyle istediğin şekli veremezsin parmağınla, sen bilirsin. Bence
Parmağını böyle bandırıp şey, çiçek yapabilirsin. Pis bir iş. Çok çok pis bir iş.
evet, parmakla yapmanın pis olduğuna karar verip fırçayla devam edecekler.
Ben zaten hiç öyle bir şey düşünmedim. Ama şimdi göz yapacağım. Göz yapmak da çok riskli. Bu berbat uçlu fırçayla. Ayşe'ninki neden öyle değil?
Ben
Ayşe tamamını bandırıyor. Ha. Ama olmadı. Daha da kötü oldu. Aa, hayır. Aa, neden benim şansım böyle?
bilmiyorum bu işi.
Bekle bekle.
Ayşe kollarını da boyamış.
Acaba kollarını boyadığı için mi öyle? Deneyeyim mi? Dın dın dın.
<laughs> Çünkü ben böyle yaptım. Bak böyle. Ucunu böyle de yaptım.
Ben de öyle yapıyorum şu anda ama.
Hadi bakalım, hızlanın hızlanın.
Ha ben o. İşte.
Evet, ben videoyu biraz durdurdum. Şimdi tekrar başlattım.
Uzun, upuzun bir süre.
Çünkü bu video Işıl daha çok fazla ilerlemese de bir miktar ilerledi.
Ben bu kadar yaptım. Aa, Ayşe parkı çok güzel yapmışsın. Ayşe ev yaptı, park yaptı. Ben sadece şunu. Ev yaptı, park yaptı, çiçekler yaptı, e, gökyüzünü yaptı. Ayşe yazdı. Oo, ben de bunu yaptım sadece.
Evet ben uzmanım. O peçete yere düştü.
Uzman peçeteyi yere attı. <laughs>
Masa çok titriyor.
Şurada da böyle anne buraya da adımı yazmış olayım.
Ol anneciğim.
Çünkü hani bu benim resmim ya, her yerini ben yaptığım için aşağı aşağı yaptım.
Tamam.
Ayşe masayı titretiyorsun.
Ya peçete lazım bana.
Ben verdim aşkım peçete al.
Hmm. Şöyle bir peçete.
Arkadaşlar boyamamız bitti. Şükürler olsun benimki de bitti. Bir Ayşe on beş dakikada bitirdi. Ben bir saat falan oldu. Akşam oldu. Ee, şimdi de size saksılarımızı göstereceğiz. Benimki bu şekilde. İlk önce bir ağaç, sonra burada gökkuşağı, burada adım, burada birkaç tane çiçekler var.
Sen böyle dik tutarsan.
Sonra burada bir tane kuşumuz var.
Merhaba.
Burada güneş var, çok tatlı bir güneş. Sonra kelebek çizdim. Burada tatlı bir kedi var. Sonra burada bir tane daha çiçek. Ve bu şekilde tekrardan devam ediyor. Buraya da güzel bir gök, gökyüzü ve
Benimki böyle bunlar.
Evet, Işıl'ın saksısı gerçekten çok güzel olmuş.
çimenler yazdım.
Bu güneş.
Şimdi Ayşe tanıtsın.
Burası gökyüzü. Burası bulutlar. Bu kaydırak, salıncak. Bu çim. Bu da böyle bir tane çiçek. Bu da çiçek. Bu benim adım. Burada da bir gökkuşağı var. Bu minik bir ev. Ben yaptım. Annem bu çiçeği yaptı. Böyle.
Sapını Ayşe yaptı.
Sapını ben yaptım böyle.
Evet, saksılarımızı şimdi Işıl'cığım sen de geç Ayşe'nin yanına.
Güneşi çizdim. Böyle gökkuşağı.
Şimdi en güzel saksıya anket açarız.
Burada annem şey yapmış. Bunu yapmış.
Tarihi yazdım.
Ben
Evet.
Tarih.
tarihi başka sonra başka kalemle yazacağım.
O zaman Işıl en güzel saksıya anket açarız.
Evet.
Oy verirler. Şimdi ne yapıyoruz?
E, içine e, fesleğenlerimizi ekiyoruz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Ayşe'ninki kuruyalı oho çok oldu. Benim gökkuşağım ve buradaki kedimin bazı yerleri hala kurumadı. O yüzden böyle.
Şimdi saksılarınızı yere koyun. Ben de size gerekli malzemeleri getireceğim.
Şurada yapalım mı?
Şimdi önce e, saksılarınızın deliği olmadığı için delik olmadığı için dibine birazcık ceviz kabuğu atmanızı isteyeceğim saksılarınızın.
Koyuyorum.
Hadi bakalım. Sadece ceviz olanlardan, tamam mı? Böyle bir sıra ceviz kabuğu atalım.
Ben ceviz bulamam. Ceviz.
Ceviz kabuğundan nefret ediyorum.
Neden?
Neden? Çünkü psikolog ile
Bunları da atalım Ayşe.
bunlarla.
Çok atma. Fındık atmıyoruz. Sadece ceviz. Tamam. Yeter bence. Ayşe'ninki de yeter. Tamam. Şimdi toprağı açacağım ben sizin için kızlar. Evet. Şimdi Işıl toprak koysun.
Şöyle. Yüzde yüz solucan gübresi mi? Ay! İçinde solucan var mı bunun?
Bunlar da
Bunun içinde solucan var mı?
tabii. Şaka şaka. Solucan gübresi o sadece.
Burada da tohumlarımız, fesleğen tohumlarımız.
Burada tohumlarımız var. Şimdi
Anne bir tane bir tane mi atıyoruz?
böyle birkaç tane birkaç tane atacağız Ayşe'ciğim.
O bir tane bir tane olur mu? Bir tane orada iki yüz tane var.
Şöyle birazcık al. Şöyle serp, tamam mı?
Hepsini dökme.
Biraz daha. Hep aynı yere dökmüyorsun değil mi?
Evet böyle serpirsen.
Biraz da ben serpiştireyim.
En sen çok aldın.
Yok yok, çok azaldım. Hepsini atmaz. Bir miktar. Şey, şu üstünde tut, dökülen tohumlar ziyan olmasın anneciğim. Yeteri kadar oldu herhalde seninki de. Tamam, kapat şimdi tohumu.
Bir saniye şu.
Yeter, çok saksıda büyüyemezler anneciğim. Küçük saksıya kapat. Evet, şimdi şimdi solucan gübresi zamanı.
Arkadaşlar bu arada benim bir tane kalemim var. Bitirince ucunu toprağa batırıyorsunuz, fesleğen açıyor. Başkaları da vardır ama bende fesleğen var. Nedense her şey fesleğen. Ben de bunu görünce anneme şey dedim. Anne neden bu da fesleğen? Kalemim de fesleğen. Bol bol fesleğenimiz olacak.
Al bakalım. Bim'de şu anda fesleğen vardı. Tut telefonu.
Marulların üstüne düşeceksin. <laughs>
Çok meraklı olacağım da herkes aa kokmuş
Marka yapmayalım.
Evet Ayşe, Işıl çek buraya bakalım.
bile değil.
Solucan gübresini döküyoruz Ayşe'ye. Evet.
Siyah. Vay be siyahmış. Bunlardan bilebildim.
Onun içinde ne kadar var?
Şimdi seninkine de dökelim mi, sen mi dökersin?
Ben de görebilirim.
Tamam.
Annem benim ne kadar döktüyse o kadar.
Yeter, çok dökersek gübre de fazla gelir. Şimdi üzerine de toprakla kapatalım. Hadi bakalım.
Ayşe senin annem yağacak.
Tamam.
Şimdi sulama kabımızı getirir misiniz Işıl'cığım? Burada kızlar, kızlar sulama kabı burada. Siz nereye gidiyorsunuz?
Şimdi suyumuzu dolduracağız.
Şimdi sulayalım.
Altına fışkırıyor gibi oldu.
Az.
Ne yaptınız?
Tamam.
Gölet oldu.
Şimdi Ayşecik suladı. Işıl sırası.
Işıl fazla yaptı.
Tamam. Yeter.
Ben de fazla yapacağım.
Tamam. Fazla yapmak iyi değil ki.
Bu kadar. Yeter.
Tamam. Şimdi saksılarınızı tutup videoyu bitirin bakalım.
Çünkü fazla yapmak iyi değilmiş.
Haydi.
Yeni bahçıvanlar.
Çarpıştı.
<laughs> Ne diyoruz?
<laughs>
Ne diyoruz?
Çıkır.
Kırılacaklar şimdi. Hadi. Ne diyoruz videoyu bitirirken?
Yavaş.
Mini Bahçıvanların kanalına abone olup like atmayı sakın unutmayın. Sizi seviyoruz. Sen de sana.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Min.